Ekmeğim fırında pişiyor misler gibi. Ben de ne yapıyorum? Menemen yapıyorum. Biberlerimi yıkadım. Tavamı da çıkardım, doğrayacağım. Domateslerimi de burada yıkayacağım. Rendeleyeceğim. Mis gibi de şöyle sıcak ekmeğin yanına bir güzel de menemen yapalım. Şöyle şahane bir menemen yapalım. Boğazım da küçük yaptı, biraz su içelim. Acı tatlı biber karışık. Menemeni eşim de oğlum da çok sever. Menemenin yanında bir de güzel bir sürpriz var. Eşimle oğlum sıcacık ekmekle yiyecekler, evde yaptığım köy ekmeğiyle. Şu an ekmeğim fırında pişiyor. Yanına da ayran. Her gün bir çeşit muhakkak bir şey olacak evde. Bugün menemen karar verdik. Yarın da ya patlıcan yemeği ya dolma yapacağız bir şeyler. Sıcak ekmeğin yanına dedim en güzel bu yakışır. Fazla da uzatmayalım videomuzu. Kapatalım, daha sonra tekrar açarız. Biberlerimi ocağa koydum, kavuruyorum. Burada da domateslerimi yıkadım. Güzelce rendeleyeceğim. Rendeli domatesle daha güzel oluyor menemen. Ekmeklerim pişti. Nar gibi oldu. Şuraya bakın. Aman mis mis sıcacık. Şimdi onları güzelce bezle örteceğim. Yumuşasınlar. Burada da ufak tepsi ekmeğim var. Onu da attık pişmeye. Misler oluyor. Her zamanki gibi misin evinde. Ekşi mayalı köy ekmeği. Şu görüntüye bakın. Bakmaya doyamıyorum.
Tadı da eminim görüntüsü kadar süperdir bu ekmeğin. Ekmeğim pişti. Tepsiden de çıkardım. Üzerine de bez koyuyorum. Altına da bez yaydım. Böyle biz köyden fırından çıkardığımızda ekmeklerimizi sararız. Burada da menemenim. Biberlerimi doğradım. Domatesimi doğradım. Eşimin geleceği saat hazır olsun, hemen yapacağım. Burada da ufak tepsi ekmeğim. Ve beni bekleyen yerleşecek bulaşık makinem. Ama ben ne yapıyorum? Şöyle ufacık fincanımla, eski fincanlarımdan onunla bir güzel kahve yapıyorum kendime. Bir dinlenme molasını hak ettik bence. Menemenin yapımına başladım. Şöyle bir miktar sıvı yağ koydum. Biberlerimi kavuruyorum. Domateslerimi rendeledim. Ya doğruyorum kabuğunu soyup da ya da rendeliyorum. Burada yumurtalarım çırpacağım, tuzum. Tabii menemenin yanına ne yaptım bugün? Köy ekmeği yaptım. Daha doğrusu köy ekmeğinin yanına menemen yapıyorum. Acılı, mis gibi menemen. Biberleri kavruldu, domatesini veriyorum. Tabii menemenin yanına da en güzel giden patates kızartması. Bir tavada şöyle patates kızartıyorum. Menüyü daha da güzelleştirelim. Eşimin, oğlumun en sevdiği menü. Menemen, patates kızartması. Çok sık yapma. Uğraşmak istemediğim için yağ sıçrıyor ama bu gece yaptım. Şöyle tuzunu da verelim unutmadan. Menemenin. Şöyle unuturum sonra kalır. Patateslere de tuz verelim.
Az yumurtalara da verelim ve yumurtalarımızı çırpalım. Menemenin yumurtasını ne kadar çırparsak o kadar da güzel olur bak. O da bir püf noktası. Menemen deyip geçiyoruz ama her şeyin bir püf noktası var. Şimdi ben menemeni bu ocağa alıyorum. Orası az yanıyor, patatesleri ön ocağa alıyorum. Oğlum da geldi. Hemen halletmem lazım. Yemek işini çözmem lazım. Ayranımı da yapıyorum bir taraftan. Ekmeklerim pişti zaten sıcak sıcak. Gel de yeme dediklerinden. Patates kızartması menemen ocakta. Şimdi yanına da güzel bir ayran yapalım. Misler mis gibi oluyor bu gece. Tam sevdikleri menü. Patateslerim neredeyse kızardı. Buradan beyaz duruyor. Menemenim de oldu. Yumurtasını vereceğim. Patatesleri şöyle çıkarttığım gibi menemenin yumurtasını hazırladım. Burada da ayranlarımı yaptım. Yavaş yavaş mutlu sona yaklaşıyoruz. Masaya gidiyorum size. Menemenin yumurtasını veriyorum. İşte şimdi lezzetleniyor. Lezzete lezzeti kattık. Yumurtasını verdik menemen. Şöyle mis mis. Menemenim oldu. Ocağı kapatıyorum. Servisini de yapıyorum. Harika menemenimiz de. Şöyle dumanı tüte tüte mis gibi. Menemenim oldu. Masama da getirdim. Yanına patates de kızarttım. Ayranımı yaptım. Tabii köy ekmeğimi unutmayalım. Mis gibi şöyle sünger gibi bir ekmek yaptım. Menemenle şöyle harika gider.
Ne diyorum? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.